Hello, welcome. Welcome.
It's very hot here.
Marmaris, this is Marmaris, yes.
Well, we're in the middle of the July.
<laughs>
Absolutely.
This is our normal time.
In normal situation, without viruses and foreigners, etc., there is many people even in this hot period, right? On the streets.
Well, more from other cities of Turkey. We haven't got foreigners for these days, not much.
Okay.
You know the general reason.
Сейчас зависит ситуация.
Baktığımızda da yani bu pandemi herhalde en çok turizm sektörünü etkiliyor. Ve biz de Marmaris olarak kaldı ki kent ekonomimizin belki de %90 civarındaki kısmı turizm kaynaklı olduğundan dolayı bunu biz de daha fazla hissediyoruz, yaşıyoruz, görüyoruz.
И как
Umut ediyoruz ki biz bugünleri de atlatacağız ve o özlediğimiz, beklediğimiz güzel günlere tekrar kavuşacağız. Tabii ki bu süreç içerisinde de her şeyden önce alınan önlemlere de her bir birey olarak dikkat etmek durumundayız. Bununla beraber Marmaris olarak da işte Türkiye'de Mart ayının ortalarına doğru vakalar ortaya çıkmaya başlamıştı. Biz de burada yerel yönetim olarak diğer kamu kurumlarıyla birlikte çok güzel bir uyum içerisinde olabilecek en az hasarla bu süreci atlattık. Aldığımız önlemler neydi? İlk etapta tüm ortak kullanım alanları, meydanlar, parklar, caddeler vesaire, ibadethaneler, her yerde dezenfekte işlemlerine başladık. Bununla beraber halkımızın bu konuda, bu hastalıkla ilgili daha çok bilgi sahibi olabilmesi yönünde de çalışmalarımız oldu. Nedir bunlar? İşte bir web sitesi oluşturduk ve oradan yayınlamaya başladık. Devamında da işte afiş, billboard, pankart vesaire kentin farklı noktalarında da bu pandemiyle ilgili çalışmalarımızı hızlandırdık. Diğer yandan özellikle semt pazarları, bizim halkımızın sıklıkla alışveriş yaptığı meyve sebze satışının olduğu yerlerdeki düzenlemelerimizi gerçekleştirdik ve Türkiye'de de belki de bu konuda en iyi uygulayabilen noktalardan birisi olduk. Tamamen kontrollü şekilde insanlarımızın oraya gelip aldığımız tedbirler, önlemler çerçevesinde oralarda herhangi bir sorunla karşılaşmadık.
Реализация у нас же были, у нас же есть.
Pazarlarda yine Türkiye'de ilk defa olarak uygulamaya başlayan yer biziz. Oradaki ürünler normal zamanlarda işte insanlar kendileri seçip poşetlerdi. Biz o uygulamayı derhal değiştirip pazarda ürünlerin poşetlenip hazır halde yerleştirilmelerini sağlamak. Bu hem ürünlere fazla sayıda insanın dokunmasını engelleme yönünde hem de alışverişin daha hızlı sonlanması anlamında da oldukça güzel neticeler verdi ve vatandaşımızın memnuniyetiyle karşılaştık. İlaveten aynı uygulamayı ekmek satışları için de gerçekleştirdik. Yani ekmekler daha öncesinde açıkta satılırken onların da ambalajlı şekilde, yani ekmek ve diğer unlu mamuller, simit, poğaça vesaire de onların da satışında aynı uygulamayı gerçekleştirdik. Bununla birlikte pandemi sürecinde ekonomik olarak sıkıntıya düşen ailelerimize dair de erzak, gıda yardımlarımız da oldu oldukça fazla sayıda. 65 yaş ve üzeri yurttaşlarımızın sokağa çıkma yasaklarından dolayı oluşturduğumuz birimler vesilesiyle onların günlük ihtiyaçları market, eczane vesaire ya da pazar alışverişi gibi durumlarında da kendilerine katkıda bulunduk.
Людей старше 65 мы сделали.
Şu an yüzlerimizde bulunan maskelerle ilgili geçtiğimiz aylarda satışı da yasaklanmıştı ve bununla ilgili halkımızdan oldukça fazla talep geliyordu. Biz bir miktarını hazır üretimlerden temin etmek kaydıyla bir miktarda doğrudan bu maskelerin tamamen steril ortamlar üzerinden üretimini de gerçekleştirip vatandaşlarımıza ücretsiz olarak ulaşımını da sağladık.
Но поскольку этих точек у нас
Genel olarak hastalık da sadece bu konuyla ilgili, hastalıkla ilgili en temel unsur temizliktir, hijyendir. Bu anlamda da zaten yapmakta olduğumuz rutin temizlik çalışmalarımızda performansı bir tık daha yukarı çıkartaraktan kentin ara sokakları da dahil olmak üzere her yerin düzenli olarak yıkamasını da gerçekleştiriyoruz.
началась эта ситуация, мы все это усилили.
Bunlar gibi daha birçok çalışmalarımız oldu. Ben daha fazla şey yapmak istemiyorum ve tüm bu çalışmaların neticesinde de Marmaris adına en başında da ifade ettiğim şekliyle bu pandemi sürecinde çok ciddi sıkıntı yaşamadık. Elbette pozitif vakalarımız oldu ama bu çok fazla sayıda değildi.
Ekonomik olarak nasıl etkilendi şehir bu Covid'den dolayı ve turistlerin gelmemesinden dolayı ve onu nasıl telafi etmeyi düşünüyorsunuz veya turizmi nasıl başlatmayı düşünüyorsunuz?
Şimdi turizmi nasıl başlatmayı düşünüyoruz? Birlikte başlatmayı düşünüyoruz her şeyden önce. Bu konuda da sizlerin desteğine ihtiyacımız var. Sen burayı çevir.
Туризм, конечно, мы начнем вместе с вами. Нужна и ваша поддержка.
Şöyle ki yani elbette birçok insan zarar gördü ama bizim yerel yönetim olarak doğrudan yapabileceklerimiz kısıtlı. Bunlar daha çok yani ulusal politikalar üzerinden devletimizin getireceği çözümlerle daha farklı ulaşılabilir. Biz yerel yönetim olarak yapmamız gereken çalışmaları zaten yapıyoruz. Bu anlamda da biraz önce anlattığım bu pandemi sürecinde yaptığımız çalışmalarda buraya gelecek misafirler için de bir yerde güvenlik anlamında da kendilerine pozitif etki yaratır diye düşünüyoruz. Çünkü Baktığımızda biz bu pandemi sürecinde her türlü önlemi hala daha uygulamaya devam ediyoruz. İşte örnek önümüzdeki halk plajı. Biz derhal pandemi kurallarına göre kendi halk plajımızı da derhal yeni koşullara göre şartlandırdık, hazırladık ve kullanıma açtık. Geçmiş zamanlarda örnek olarak buraya çok fazla giriş çıkış noktası, daha doğrusu tamamen serbestken şimdi yaptığımız kısıtlamalarla giriş çıkışı 3'e indirip oraya giren her misafirin başta ateş ölçümü olmak üzere ve dezenfeksiyon, el dezenfektanları da olmak üzere her türlü şeye dikkat ediyoruz. Sosyal mesafelere dikkat ediyoruz gibi. İlaveten de yaklaşık olarak 200 konaklama tesisinden katılımcıyla birlikte onlara 2 günlük bir çalıştay düzenledik. Yani gelen misafirlerin nasıl karşılanması yönünde tesis içerisinde alınabilecek önlemlere dair de kapsamlı bir seminer düzenledik.
Кроме этого, как
Kentimizde yaşayan Ukraynalıların oluşturduğu bir Ukrayna Dostluk Derneğimiz de var. Her ne kadar onlar pasaportlarında Ukraynalı olsa bile bizim şöyle bir anlayışımız var. Nerede doğarsanız doğun, Marmaris'te yaşıyorsanız biz şunu söylüyoruz. Atıyorum Ukrayna doğumlu Marmarisli. Hatta en son işte onlarla da ne zaman geçtiğimiz hafta içerisinde bir araya geldik. Antalya konsolosumuz da buradaydı. Büyükelçi gittiydi. Büyükelçi de valiliğe ziyarette bulundu da Antalya konsolosumuzla birlikte oturduk. Onlarla da bir görüşme gerçekleştirdik. Ve onların hatta o görüşmemizde şöyle bir talepleri oldu. Bu bölgedeki herhangi bir parka Ukrayna ile ilgili bir isim vermek. <coughs> Bununla ilgili de çalışma şu an devam ediyor.
Ad olarak ne vereceksiniz ya da aklınızda bir şey var mı?
Birlikte o Ukrayna doğumlu Marmarislerle konuşup ona göre bir değerlendireceğiz.
Мы
Bu belki ileride daha öncesinde bu pandeminin öncesindeki düşüncelerimiz arasındaydı. Görüşmelerimizde dile getiriyorduk. Belki bir kardeş belediyemiz olabilir Ukrayna'dan. O kentin ismi de olabilir. En son işte bu pandeminin çıktığı günlerde onun öncesinden yaptığımız programa göre ilk etapta biz Moskova Fuarı'na katıldık. Oradan Ukrayna'ya geçecektik. Moskova'dan Herson'a.
Kherson, okay.
То есть
Herson'la ilgili görüşmelerimiz olacaktı ama bununla birlikte kaldı.
привет. Aralarında
Marmaris her şeyden önce tatil için dünyada eşi benzeri yok diyebiliriz ve bundan dolayı da dünyanın incisi olarak ifade ediyoruz Marmaris'i.
можно сказать, что
Şimdi insanlardaki genel algı şu, sadece yaz aylarında sıcak ve güneşli olduğu değerlendiriliyor ama biz kış olarak değerlendirebileceğimiz aylarda bile burada oldukça sıcak günler geçiriyoruz. Geçtiğimiz Aralık ayında dahi birçok insan şurada denize giriyordu.
можно и зимой тут Не только лето.
Bununla beraber yani yerel ürünlerimizde de hakikaten çok özellikli ürünlerimiz vardır. Bunların başında da çam balı gelir. Hatta geçtiğimiz yıl içerisinde de biz bunun tescillenmesini de sağladık. Marmaris çam balı olarak tescilli hale geldi ve oldukça lezzetli bir üründür. Dünyadaki üretimin çam balı üzerinde yaklaşık olarak %85-90 civarı Muğla bölgesinde üretilir. Bunun da %90'a yakını Marmaris bölgesinde üretilir. Bunun yanında Orhaniye Turgut bölgemizde, özellikle köylerimizde oranın yer fıstığı da oldukça farklı bir kıvamda ve lezzetlidir. Bu geride bıraktığımız yıllarda bir miktar aşağı doğru gitmişti ama biz belediye olarak da öncülüğünü yapalım dedik ve geçtiğimiz aylarda belli yerimize, belediyemize ait bir arsaya, tarlaya ekimini yaptık fıstığın. İşte Eylül-Ekim gibi hasadını alacağız. İnşallah misafirlerimize de hasadı aldıktan sonra gönderelim. Ne demek istediğimi o zaman daha iyi anlarlar. Ekim ayında da nasıl olduğunu daha iyi görürler. Biraz önce söyledim, Ekim-Kasım aylarımızda, hatta Aralık'ta bile dedim ya denize giriliyor. Bizzat görmeleri çok daha iyi olur. Yani daha bir sürü şey var. Biraz onlar soru. Bununla beraber bizim Ukrayna Ressamlar Birliği ile de en son düzenledikleri sergide de katkımız oldu. Dalaman Havalimanı ile birlikte orada özellikle Marmaris resimlerinin de sergilenmesine destek verdik. Onu da bir ek bilgi olarak paylaşalım.
We have another meeting in airport.
Okay, thank you very much. Thank you.
Should be very tasty.
Should be very tasty.
Oh.
So inside and some local products.
Маленький подарок от нас. Мед хвойный из Мармариса.
Просто хотелось If really we won't buy this honey today.
Biz satın almak istiyorduk aslında siz verdiniz, vermiş oldunuz
Really? You have already inside.
Thank you.
bize diyorlar.
Я говорю. Нормально, thank you very much. Thank you.